Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Faruk var. Merhaba Faruk. Ama arkadaşlar bu EggWars.
Evet, ben olmazsa olmazım zaten. Kaç videodur.
Bir 20 video turu var arkadaşlar. Arkadaşlar en son videom için çok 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 diyorum. Çok teşekkür ederim. Çok fazla ilgi vermişsiniz.
Benim sayemde ben montajladım.
Evet. Allah bir dakika arkadaşlar.
Demir ne yapıyorsun orada? <laughs>
Can çekiyorum. Bir dakika.
Koltuğa şey yapıyorsun.
Koltuğa vuruyorum.
Koltuğu öldü. <laughs> Aynen.
Gel lan koltuk. Senin işin daha bitmedi.
Ha. Oh Demir oh.
Öbür derim bari bana sal ya. Abi ya bana sal. Arkadaşlar öbür videoda çok fena bağırdığım için özür dilerim. Birden Faruk sen git yumurtayı koru.
Tamam. Sen bize eşyalarımızı al.
Almıyorum, ne oldu?
Ama senin görevin o.
Almıyorum, ne oldu? <laughs>
Tamam, bana şey ver neyse.
Tamam. Ben şimdi ilk kendime bir kılıç alayım, sonra sana alacağım. Selamun aleyküm. <laughs> Bari demirleri bana sal da gidip sana kılıç alayım.
Demir, sana bir şey sormam lazım.
Hangi demire? Buradaki demir mi bana mı?
Sana.
He tamam.
Yok, sana.
Tamam.
Sen videonun girişine şey ister misin? Intro.
O ne lan?
Hani ben girişime böyle şekilli şekilli bir şeyler yazıyorum ya.
He. Olur.
Hı.
Olur.
Tamam, yaparız. Arkadaşlar bu videonun başında görmüş olursunuz ama bir tanesini aşağı düşürdüm.
Çok.
Bir tanesini aşağı düşürdüm. Hayır, düşeceğim. Hayır.
Nerede?
Demir adamları öldür.
Yumurta nerede?
Öldürsene.
Yumurta nerede ha?
Hayır, yumurtalarına gitme. Yardım et. Aa,
Adam hiç elinde kıdım bir şey yok. Bize niye saldırıyor?
aa, düşürdüm.
<laughs> Arkadaşlar ben Akif şey izliyorum. Ya Faruk kılıç attım gel. Faruk. Bak yerde görüyor musun bak çocuğum.
Bana kazma lazım. Adam geliyor.
Onu da artık sen al ya. Tamam gel sana aldım kazma.
Ben adamla PvP yapacağım. Dur.
Gel lan.
Abi adam
Al kazma. Kendine git set al. O kadar da fakir değilsindir yani. Al şunu. Kazma attım al. Şimdi git kendine set al artık.
geliyor, adam.
Tamam git set al.
Adam geliyor. Set alamam.
Ya bir 10 saniyelik set alacağım.
Adam geliyor, nasıl alayım?
Bir 10 saniyelik set almak da mı?
Koru bak.
Merak etme, bizim değil Turkuaz takımı.
Tamam tamam. Adam geldi.
Yo, yumurtada değil.
Tamam. Sen ben her zamanki taktiği yapıyorum. Çekil.
Öl lan.
Ya, çekil. Zıpla zıpla zıpla. Tamam çekil bari. Çekil.
<laughs> Ya ya. Adam yok. Adam gelsin.
Adam gelsin.
Adam geldi, adam geldi.
Oy.
Öyle dedim, adam geldi. Üstümüzde adam var abi, bunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Bizi şu an izliyorlar, bunu biliyor musun?
Oy. Evet.
Ya çıkamıyorum.
Bak ne yapıyorum.
Faruk ben yukarı çıkamıyorum.
Ve adam bitirdi.
<laughs>
Aa kılıcımı attım.
Aa ver al lan gel.
<laughs>
Heh, al at.
Adam yumurta kıracak. Lan.
Gel lan buraya. Ya Faruk ya blok koyma. Ha ben vurdum bir tanesini. Ha yine vurdum, yine vurdum. Yine vurdum. Aha geldi.
Al düştü.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Aa be yumurta kırıldı.
Sen gittin mi?
Hayır ben ölmedim de adamı öldürdüm.
Ben öldürdüm onu, yalan söyleme.
Hayır ben öldürdüm.
Ha, bir tanesini ben öldürdüm, bir tanesini sen.
Evet. İşte ben ortaya gidiyorum.
Senin yüzünden yumurtamız kırıldı.
Ben ne yaptım?
Faruk elmas.
Aa, benim yaptığım şey.
Faruk bunda da altın getirmeyi unutma.
Tamam. Ha, buraya yazarız sonra ben de A düştü.
Tamam Faruk sen şimdi <laughs> şaka yapıyorum. Düşme sakın onun için.
A düştü.
Ayrılık acısı.
Demir bizim en çok dinlediğimiz şarkı ne?
Yeni DNA.
Evet.
Faruk düşeceksin.
Demir'in Discord sunucusuna bakarsanız anlarsınız.
<laughs> Her mesajda IP yeni DNA.
Her yerde Demir DNA.
IP. Bir de <laughs> için.
Demir sen niye geliyorsun? Aa yumurta yoktu değil mi?
Adam bizim yere gelmiş salak.
Bir şey olmaz ki.
Bir şey olmaz. <laughs> Bir şey olmaz diyorum, hala gidiyorum.
Sadece Demir alır.
Gel lan. Öldürdüm. Aa. Ben de öldüm. Faruk çık.
Bu arada aa değil mi? Dur. Atladım şimdi aşağı.
Faruk ne oldu söyleyeyim, ben adamı öldürdüm <laughs> tamam mı? Sonra ben de merdivenden düştüm.
Evet aşağı mı düştü?
Ya aşağı düşmedim, merdivene düştüm, o zaman da öldüm.
Evet. Hadi ben tek.
Faruk hayır hayır, Herobrine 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 Chamber Herobrine Chamber.
Hadi birlikte.
Geldin. Sen?
Dur gelemiyorum.
Uf, arkadaşlar işte Faruk ağır çekimde.
Heh, tamam.
Sen geldin mi?
Geldim.
Çık gir. Aa, dur aynısındayız.
Nasıl? Hayır, demir geçmem lazım.
Geçemezsin lan.
İçine
Dırırırırırı.
İçime girme.
Gidiyorum uzaklara. Ya gidemedim ya. Faruk uzaklara gidecek.
Abi içime girmeyin. Ya içime iki kişi giriyor ya.
Girsinler. Canını da... Hayır.
Aa.
Arkadaşlar ses duyuyorsunuz. Buraya geldiğinizden dediklerini yapmak zorundasınız. En çok puanı alan hayatta kalır. Arkadaşlar. Herkes.
Ay yazıyordum.
Durur. Arkadaşlar buradaki taktik bu. Hedef. Bismillahirrahmanirrahim.
Hoppa. İyi misin?
Geldim lan. Gelemedim oha.
Ölsen de. Aa, özür dilerim.
Bana hiçbir örs işlemez.
Örs abi.
<laughs> Örs abi.
Benim
Arkadaşlar artık Faruk korkudan örs abi diyor.
Aa, lava mı atla?
Aa!
Aa.
Puanımı alırım, keyfime bakarım.
Hop. Hoppa. Tamam. Alanımızı açtık. Şu an kar toplarımızı yaptık. Sonra şunu alalım.
Bana bal kabağı. Bana bal kabağı ver. Bana bal kabağı ver.
Böyle koy.
Ya şerefsizler benim bal kabağımı çaldı.
Hoppa.
Öldüm arkadaşlar. Ölmeme rağmen oynuyorum. Allah. Allah.
Ben dördüncü oldum.
Arkadaşlar Faruk burada.
Ben dördüncü.
Hadi içine girelim.
Ben dördüncü.
Kuş. Kuş. Nerede lan o beyaz?
Hoppa. Kırdım, kıramadım, kıramadım.
Tamam yaptım ben.
Kırdım sana. Hop.
Arkadaşlar bu dünyanın...
Oh, gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Oha! Hayır geçiyordum. Geçiyordum, yemin ederim geçiyordum.
Ben de.
Arkadaşlar buradaki taktik.
Aa, öldüm.
Saat eşya ne lan?
Crafting'de bak, köşeleri olmayacak şekilde koyuyorsun. Ortaya da şey koyuyorsun. Redstone.
Anladım arkadaşlar.
Renk maçı. Demir hangi takımsın?
Mavi. Mavi mavi masmavi.
Ben de mavi. Ben de mavi. Aa, benim videomdan çalmış.
Ne alaka oğlum? Vallahi senden çalmadım.
İlk videomda da ben onu söylüyordum.
Arkadaşlar aynısını söyledim diye çalmış oluyorum.
Evet. Aa, split split split.
Ben bunda düşmem. Düşürürüm. Arkadaşlar lafı gördünüz mü? Ben düşmem, düşürürüm.
Demir kelebek gibi sokarım, arı gibi koşarım.
<laughs> O tam tersi, arı gibi sokarım, kelebek gibi uçarım.
Hayır ama kelebek neyse.
Kelebek ısırıyor. Eğileceğiz bunda da arkadaşlar.
Evet.
Faruk ikincisin ha. Sumo güreşi, sumo sumo. Öl. Giden gitmemiştir. Öldü. Hadi Faruk'a puan gelmesin, ölsün.
Öldü. Oh, sen de düş. Hayır sen düştün. Hayır ben değilim, sen düştün. Hayır ben.
<laughs> Ben büyüğüm, sen.
Hayır.
Öldü. <laughs> Ayrılık. Durun, daha yeni çıktım lan.
Maden. Kesin direkt elmas bulmayacağım.
Sen bulacaksın, ben bulamayacağım.
Ama ben elmas buluyorum da adamlar çalıyor.
Ben hiç bulamadım hayatımda.
Ben 3 kere buldum, ikisini çaldılar.
<laughs>
Hatta 2 tane o
Arkadaşlar ben bu oyunu... Ya yeter ha. Arkadaşlar bu oyundaki taktik bu. Ryan. Hak edenerek müzik gide külüne. Ben %100 arkamda Faruk beni öldürmeye çalışıyor.
Hayır ya düştüm ya.
Oho! 2 saniyede öldüm. Abi dur, ben de geleceğim abi. Wait, I like you. Selamun aleyküm, adım Azrail ha benim. Sen biliyor musun benim adım Azrail. Oğlum bak beni sinir etme. Etlatun ne lan? Bu mu?
Ben buldum.
Oha! Kafama göre bir tane yaptım, doğru çıktı. Oha, yukarı çıkıyorum.
Oha.
Miau, miau, miau. Niye?
Demir, ben bunun taktiğini biliyorum. Bak böyle üstüne çıkıyorsun blokların.
Oha, hiç bilmiyorduk ha. Oy. Doğru. Şöyle. Ben yaptım, ben yapabildim.
Of, ben de sudayım.
Oh. Sumo.
Demir.
Gel lan Faruk. Öldü. Nerede lan? Gel lan sen. Sen az önce bana ne yaptın lan?
Aa!
Selamünaleyküm. Oha lan. Ya Faruk'a vursanıza. Ey! Ey! Oha düşmedi.
Demir gel yanıma.
Abi! Ben son anda atlayamadım.
Ben sudayım.
Aynısı tekrar.
Ay yine. Gelin benim yanıma. Hoppa.
Ya abi yine aynısı oldu.
Benim içime girmen lazım. Sadece koş. Ip gibi. Demir, Demir.
Ben bu kadar noob oldum mu ya? Ben ne aradır bu kadar noob? Allah. Al.
Çok.
Ya sinirleneceğim.
Sen her zaman
Arkadaşlar bakın benim yeni skinim. Yanar adam. Oha Faruk, havada bile vuruyorsun. Sen nasıl bir hilesin? Arkadaşlar Faruk da... Aa Faruk çok güzel öldün. Arkadaşlar Faruk'un ölürken binlerce ok attı. Lava atla. Ben atladım.
Ben de atladım. Ne? Kim kazanmış?
Ben kaçıncıyım?
Demir. Ben altıncıyım.
7. Gel yine gel. Çıkma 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 Faruk çıkma.
No, bir sonraki.
Yine aynısında oluruz.
Tamam. Tekrar oyna de, tekrar oyna de.
Bak aynısındayız.
Biliyorum.
Uuu, çok korktum. Buraya geldiyseniz dediklerimi yapmak zorundasınız. En çok puanı. He inandım.
Atla.
Atladım atladım. Hayır! Roy dururururur. <laughs> Şöyle. Benim bura benim. Faruk. Faruk ben çok uzaktayım.
Vah! Vah! Çok zor. Bir adım attım, bu çok zor. Hadi lan.
Ta buradan atacağım. Demir ben buradan atacağım. Oo yaptım. Yaptım.
Patlayıcılar.
Ta en son attım. Merhaba, merhaba Noob, merhaba sen de Noob. Sen de Noob'sun, sen de. Hop şunu bu yollayalım. Ladin.
Yedin hangisi?
Ladin bu. Aa, ben kırdım. Kırılmış. Hayır. Kırılmıyor. Kırılmıyor. Demir ben kırmızıyım, sen.
Ay, ben maviyim.
Aa, aa, aa.
Ölmeyeceğim. Ah. Oh! <laughs> Hadi lan. Ya.
Sadece
Right. Dur. Yani. Çok sinir ettiler.
bana parkur gelsin. Oo parkur. Ah.
Ya. Ben gitgide prolaştım.
Ben sürekli yapıyorum ki.
Arkadaşlar bakın bir adım bile atamadım. Çok pro.
Hoppa.
İçtim ben.
Ben 2 süt içtim.
Faruk uydurma.
Hadi. Hadi bitti hoplar hadi.
Hadi elmas bul gelsin. Sonra da ben de o elması bulayım. Ah ya bu çok kötü.
Aa Demir benim yanıma gel. Benim yanıma gel.
Ya ben orada nasıl alıyorum?
Denderere. Sandık.
Nasıl yapıyorum?
Ortası boş kalacak şekilde her yere koyuyorsun.
Yaptım. İlk defa yaptım ya.
Hop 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 hop.
Bunda beni kimse...
Yay ustası, yay ustası, yay ustası.
Oha lan kimse vuramıyor. Öyle devretme herkes bana vuruyor.
Hop.
Söylüyor.
Dın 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 dın.
Faruk o nasıl vuruş ya? Eğiliyorum eğiliyorum. Ayaz vur.
Su.
Sumo ile ne alakası var Faruk bunun?
Patladı yardım et. <laughs> Patladı.
Bunu ben yenmem lazım.
Hayır, ben yeneceğim. Ben yeneceğim.
Hayır. Öl lan Faruk.
Aha, adamı öldürdüm.
Faruk yanındayım ha. Arkandayım Faruk, bana bak. Bana bak ölüyken.
Hop, bunu da öldürdük.
Oha lan ortada nasıl?
Hop.
Ya yapmayın ya.
Hop. Çıkıyorum.
Ben de çıkıyordum da vurdular.
Hop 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 hop. Hop. Ben düşmeyeceğim, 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 düşmeyeceğim.
Sana vuran kimdi az önce? Bendim. Yine ben.
Demir ya. Böyle maçlar yüzünden 3 tane Minecraft oyuncusu lava düşüyor.
<laughs>
Hayır ya.
Allah kendimi düşüyor.
Hop, adam hayır,
Ya bu kadar da noob olamazsın Faruk. Kendi altını kazarak ölüyorsun ya.
hayır, ölmedim.
Bu kadar noob olamazsın ya.
Ölmedim, ölmedim. Ya şimdi öldüm.
Evet.
Bilerek atladım sizi.
Ben bu oyunda kendimi öldüremem. İmkansız. İmkansız.
Hı hı.
Arkadaşlar biz burada videoyu sonlandıralım. Bozmadan bile yapıyorum ya. Artık bakıyorum.
Faruk taktiğiyle her şeyi geçersin.
Ay demir. Ha gördüm. Bunu da aldılar. Kalmadı. Yok ki kalmadı. Aha hadi lan. Elmas bulayım artık ya. Hakkım bu.
Ben bulacağım.
Arkadaşlar ben bu oyunda bir kere bile elmas görmedim.
Ben 2 kere buldum. Hatta 4 kere buldum. İkisini çaldılar. Hop şunları şöyle, şöyle. Sonra al şu kapıyı. Hop.
Aa ben yaptım. Selamünaleyküm. Öldürüyorum lan seni.
Hoppa. Ben de yaptım.
Eğildim eğildim eğildim.
Biz videoyu bitirmedik.
Niye bitirdim? Arkadaşlar bu yerden sonra bitireceğiz, merak etmeyin.
Uş.
Yaptık. Son 4 ay sonra video sonlanacak arkadaşlar.
Tamam, video bitti artık.
Hayır ya.
O zaman ben çıkıyorum.
Ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ben de çıkacağım şimdi. Şu an arkadaşlar biz neyse burada videoyu sonlandıralım. Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Bakın Allah durun arkadaşlar. Ne oldu lan? Hı. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.
<laughs>